Oo ben tamam. YouTube'a da koyabiliriz. Bir dakika şimdi, bir dakika. İngilizler geldi burada. İngilizler geldi. Bak İngiliz kardeşlerimiz geldi. Faşist şeye karşı, istilaya karşı geldi. Biz buraya ittiririz. Şuradan da ittirelim biz. Şeyi alırsak, Şarm El Şeyh'i alırsak çok tatlı olur bizim için. Burayı ittireceğiz artık. Yapacağımız bir şey yok burada. Burayı çok seriden ittirip bizim batıya dönmemiz lazım. <laughs> İtalyan geliyor çünkü. İtalyan adam üstümüze gelmeyi bırak. Hatta ve hatta şuradaki bütün herkes şöyle bir siz buraya. Şöyle bir saldırı başlatırsa buranın direncini bir tık kırabiliriz. Kimin nereden, kimden banlıyoruz? Bak İhsan kardeşim ya. İhsan kardeşim adam. Ne İhsan kardeşim hak etti bu arada. İhsan kardeşim hak etti yani. Hemen. İhsan kardeşim doğru tarafta. Hop. Bu arada İtalyanlar <laughs> Mekanik Center olsun İtalyanların. Aga siz dağılmayın bu arada. Şurayı bastırın. Bundan sonrasını İngiliz halledecek. Kalan sınırlar onun. Biz bir saldırı yönetebilir miyiz ki? Mesela şuraya gitmeyi denesek. Aynen. Tamam, bundan sonrası şeyde. Biz bu tarafı kapatıp buradan bastırmayı deneyeceğiz. Bu tarafta zaten çok kalabalık. Olmadı buradan silahla gitmesek bile insan yollayacağız yani. Ah Reyon kardeşim ya bak. Kalp işte. Doğru. Doğru yol.
Ya Romanya'dan, Bulgaristan'dan şimdilik şu kadar toprağımızın olmasına bakmayın bu arada. İleride bütün dünya bizim olacak. Çaktırmayın, şu anda sadece anlaşma için şeyiz. Bıraktık bazı toprakları. Burada Fahrettin Paşam da yani bayağı Desert Fox almak üzere yani. Yok almayacak da yani. Ne yok mu Almanya'nın size şey diyecektim. Yatırım yapması yokmuş. Industrial Land. Ver. Amerika'nın köpeği olma. Amerika'nın köpeği olamayız çünkü sana Amerika'yı göstereyim. Amerika faşist şu anda. Hani ve biz de yani <laughs> Amerika'nın tasmasını tutan adamla savaştayız yani. O oyunun bu kısmı çok hararetli ve zevkli geçiyor yani şu anda. Bu kısmı ittik, güvene aldık. Yani bundan sonrasına İngiliz devam edecek diye düşünüyorum. Savaşın bundan sonrasında bu kısmını. Şuraya kadar falan gelirlerse ben tekrar ele alırım. Ama bizim acil bu tarafı tutmamız lazım. Hani şu 24 birliği bu tarafa kaydıracağım. Bu tarafı tutup buradan saldırmayı deneyeceğiz. Bu tarafta Allah'a emanet. Yani bu tarafı sadece savunacağız. Çok da bir şeyim yok buradan çünkü 14 tane adamım var burada. Ve 14 adam da şey yani minik adamlar. Deneyimli meneyimli de değiller. Bizim asıl strike force'umuz burada yani. Saldırı gücümüz burası. Hadi alın şurayı da gidelim ya. Bilmiyorum. Paşam çölde takılmaktan şey oldu. Lan böyle Türklerin adını kötüleyen şey mi olur? Türkiye şu an 3. taraf dünyada. Yani bak müttefikler var. Merkez var. Axis var. Bir de Balkan Antantı var. Bak anıyla şanıyla Balkan Antantı şu anda Balkanların güvenliğini sağlıyor. Uyu. Uyu sen uyu.
Ayrıca oyunda Osmanlı'yı kurma seçeneği de var yani. Oyunda hangi tarafa gideceğini sen belirliyorsun. Bak burada <laughs> Osmanlı'yı tekrar kurabiliyorsun. Bak Görkem kardeşim, senin İngilizcen olmayabilir ama bak burada ne yazıyor? Purge the Kemalists. Purge ne demek? Git bak bakalım. Yok yok, kıl olma. O şeyine yapıyor. <laughs> İnadına yapıyor. Yoksa iyi çocuktur. İçinde Irak'ı bıraksan asker basar. Irak'la zaten şu an işim yok ya. Şurayı da alamadık zaten. Sinir oldum. Şuradan da saldırın bari. Bitsin gitsin ya. Bu ne? Deploy unit. Abi deploy unit değil. Şunu bak train'e sok. Direkt Bursa'dan train olsun bunlar ama. 17 tane top göndermişler bize, çok sağ olsunlar. Malezya'dan bağış geldi. Diyor ki <laughs> annen ne yap? Yok. <laughs> Nasıldı o bağış? Anana sorabilirsin nasıl yaptığımı. Görkem daha yayın açmadan hater kasıyorsun ya. Aha bak, extra research slotu buradan alıyoruz. Bulgaristan'ın hop hemen tık. Şunu alırsak ülkeyi daha hızlı geliştirebiliriz bu arada. Hadi ama yani şu İtalyan birliğini öldürmeyin, esir alın da gidelim şey yapalım. Savaş kahramanı olarak yayınlayalım. Adamlar tuttu tutuyor ya. Alper bugün sana Sovyet girsene. Kanka sen takip atsana önce. <laughs> Sovyetlere girmek bedava olmuyor biliyor musun?
Bak bağış at demiyorum. Aha, şey at diyorum. Takip at diyorum kanala. Zaten Sovyetlere gireceğiz. <laughs> Ama önce yaşamamız lazım. Ülkede silah yok. Biz Almanya ile savaşıyoruz. Bak mesela şey küfrediyor şu anda bana. Paşa küfrediyor. Yani diyor beni İtalyanların karşısından çölden aldın. Kuzeye soğuğa gönderiyorsun. Bir de Alman'ın karşısına yani. Adam şok şu anda. Ama şurayı şuraya kadar bir ittirebilir bizimkiler bak birazdan. Ona bir hazırlansınlar. Bizim askerler mi azalıyor bu arada? Şurada iki kişi çıksın. Sovyet'e sosyalist inancı yok et. Aman. <laughs> İnsan dur yapma. <laughs> Şimdi onun da sırası gelecek. Onun da sırası gelecek ama işte dediğim gibi. Şeye girmek öyle kolay olmuyor. Almanya sizi yok edecek. Almanya bizi yok edemez bu arada. Almanya'nın bu zamana kadar Fransa'yı alması lazımdı ki oradaki fabrikaları da alıp güçlenebilsin yeterince. Sovyet şeye girdiği anda bu da Sovyet'le kanka olursa Alman'ın işi çok zor. Yani hani Fransa'yı aldı diyelim, Sovyet'le savaşa girdiği anda İspanya da Sovyetlere savaşa katılırsa şey değil, biz sadece Anadolu'yu tutsak yeter şu anda bize. Hani çok büyük bir sıkıntıya girdiğimiz anda bütün birlikleri Anadolu'ya çekip beklerim. Ama o da eğlenceli olmaz. O ayrı mesele. Ama yani amaç Anadolu'nun düşmemesi ise şimdi bir saldırıyı deneyelim burada. Ne çıkacak bakalım. Ama bak Amerika Alman'ın yanında savaşa girerse o bize şey çıkarır işte, sıkıntı çıkarır. Abi geldiniz mi siz? Birazdan bizim generaller gelsin de bari yani. Kaç seviyen kaç senin? Yaşın kaç?
Abi 4 Alman birliğine karşı bu arada. Ne oldu? Savaş mı ilan etti bu? Okumadım. Yapma gözünü seveyim. Sıçtık. Arkadaşlar Game Changer oyuna katıldı. Şeyleri, karaları saklayın. Annelerinizi saklayın. Şey geldi. Boss geldi. Bölüm sonu canavarı geldi. Bak işte. İngiltere bana girmez. Şey değilim. Demokratik değilim ama şu anda yani faşist ya da sosyal komünist de değilim. İngiltere bana girmez ama şu anda daha kötüsü oldu. Şu anda daha kötüsü oldu. Bak işte, bak işte. Nereye gidiyorsun? Neden şey vermediğimiz belli oldu. Notluk vermediğimiz belli. Arkadaşlar hadi birazcık hızlı ya. Uçakları burada mı kullansak, burada mı kullansak? Uçakları burada kullansak daha işe yarar bu arada. Neyimiz eksik? Al Sovyetlerden al ya. Amerika daha bize savaş ilan etmedi. O güzel haber bu arada. Hiç çıkmayı falan düşünmüyorsunuz galiba arkadaşlar. Arkadaşlar eğitimi savaş alanında öğrenirsiniz. Eğitimi dışarıda alırsınız. Ve siz katılmak istiyorum deyin yeter. İmzayı atın. Gerisi bizde. <clears throat> Şuraya kadar çöksek. Ben anlamadım. Anadolu'daki yolları falan mı yok etti bunlar? Ne yaptı? Niye gitmiyor bu adamlar? Bak daha İsviçre düşmedi. O iyi.
Saldırın paşam. Bakın uçak, vallahi bizim uçaklar şey ya. Baskı kuruyor güzel. Aldık mı lan? Ay, burayı alırsak çok tatlı olur bu arada. Vallahi aldık. Burayı almamızın tatlı olmasının sebebi liman var burada. Sen bak direkt buradan kayabilirsen kay bu arada. Sen de buraya gel. Sen de şöyle devam et. Bu kıyı şeridinden gelen şu anda mesela desteklerini kestik. Bize Trieste'ye kadar koşarsa aslında koşması çok düşük bir ihtimal ama kapatırlar büyük ihtimalle. Şu anda yapmamız gereken herkesin saldırması. Gerçekten orada ölümüne saldırılması gerek. Niye Fahrettin Paşa komutada değil ben anlamadım. Gitmedi mi hala? Arkadaşlar seri birazcık. Kullanın şu tren yolunu, kullanın ya, gözünüzü seveyim. Gidemedik. Saldırıyorlar o yüzden. Aa yok. Kayar mı oraya? Kayamadık. O hal kalktı ülkeden galiba. Buradaki saldırımız çok işe yaramıyor da. Şuraya bizden kimse yok mu ya şey yapabilecek, oradaki saldırıya katılabilecek. İyi bari burayı ittiriyoruz. Yok, literally herkes saldırıyor ya bir yere. Yok, burada harbiden sadece şeyi tutsak yeter bize.
Şu iki koldan bir saldırı denesek sadece buraya bakalım. Burada sadece Alman'ı tutsak yeter bu arada. Tamamdır. Geldiğiniz için teşekkürler Rayon. Görüşmek üzere. Sanırım ben de kapatırım zaten birazdan ya. Bizim arkadaşlar gelmiş. Belki akşam ilerleyen saatlerde açabilirim. Zaten savaş güzel gidiyor. Bunu zaten YouTube'a da koyacağım. Aynı zamanda kanalda bulabilirsiniz. İzlemek isterseniz tekrarını. Siz oraya değil bak şuraya saldırın. Var mı Ace pilotumuz? Yok. Fransa'ya geçiş izni verelim. Kullansınlar karasularını. Şu anda bizim stratejimiz de çok kırılgan aslında. Yani Akdeniz'e gelen güçlü bir filoyla biz dağılırız. Yani bizi yok etmek deniz gücüne bakıyor şu anda. Karayolundan gelmeleri çok uzun sürer eyvallah ama. Ben şimdi buradaki saldırıları durduracağım. Oradaki askerler birazcık dinlensin istiyorum. Sürekli saldırtınca çünkü sıkıntı çıkıyor. Yani biz bir yerden sonra ne kadar güçlü de olsan, ne kadar şey de vursan, aa burayı bak ittirmişiz. Ne kadar sert de vursan, yorgun olduğu için askerler vuramamaya başlıyorlar. O yüzden bir oradaki saldırıyı hem şey yapacağım, durduracağım. Bak mesela durdurduk, hemen karşı saldırıdalar. Ama burayı kaybediyoruz. Burası. Paşam yapma gözünü seveyim ya. Kalan şeyler çok önemli değil. Şuradan şeyle ilgili bakacağım direkt. Spesifik olarak askeri gücü geliştirmekle ilgili olan kısma gideceğim.
Bunları araştırıyorum ama support equipment çıkartamıyoruz zaten şu anda. Hani bizim bir military factory'e abanmamız lazım. Bu şekilde. Yani abanacağız yani, yapabilecek bir şey yok. Bir de şu şekilde altyapı. Evet. Biz de eğer burada olan arkadaşlar varsa takip atarlarsa beni sevindirirler. Ama onun dışında genel olarak akşamları yayın açık olacak kanalda. Oyuncunun Rüyası adresinden de bu arada şu chat'e attığım adresten de YouTube kanalına ulaşabilirsiniz. Yavaş yavaş kapatıyorum yayını. Bunu da araştırmaya alalım. Çıktınız mı siz? Hemen gidin. Savaş alanında deneyim kazanırsınız. Bizi geri ittiler buradan. Bir yerde izleyen kişi sayısı 3 gözüküyor, bir yerde 1 gözüküyor. Kararsızdım, o yüzden kapatıyorum artık. Yavaştan. Teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için görüşmek üzere.